Saat kaç? 8. Yatak o kadar sıcak ki. Ah, ana. I wish I could be this perfect daughter. Insecure, insecure, back and forth. Evet, saat 5. Bugün ders çalışmayacağım. Yetiştirmem gereken bir çanta var. O çantayı yapmam lazım. Bu arada benim hedefim zaten günüme 4'te başlamak. Yani ders çalışırım, örgü örerim, başka bir şey yaparım, essay yazarım, belgesel izlerim. Şartlar o gün neyi gerektiriyorsa, o gün neyi yapmam gerekiyorsa onu yapacağım, onu halledeceğim.
Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away?
Dağınık olduğu için geçemiyorum. Herhangi bir X gününde masam bu kadar dağınık olsa asla ama asla kalkıp ders çalışmam. Kim düzleyecek orayı derim. Bu video olmasaydı galiba kalkmazdım. Burada 1 Mayıs'ta yayınlanacak olan bölümü 1 Nisan'da yayınlanacak sanıyorum. Bölümün çoktan yayınlanmış olduğunu ve benim bunu fark etmediğimi, bunu gözümden kaçırdığımı düşünüyorum. Doğal olarak bulamayınca da ilgili makama ağzıma geleni sayıyorum. Bir muhatabım yok aslında. Kimsenin bir hatası yok.
Son zamanlarda şöyle bir farkındalık yaşıyorum. Öyle bir farkındalık ki her aklıma geldiğinde şaşıp kalıyorum. Biz gidip marketten salam aldığımızda o salamın içinde aslında birden fazla ineğin eti var. Bir sürü inek geliyor, kesimhanede kesiliyor, sonrasında karıştırılıyor ve onlardan marketlerde aldığımız ürünler elde ediliyor. Yani birden fazla ineğin etini yiyoruz o salamın bir diliminde. Bu arada aklıma geliyor, diyorum Allah Allah ya. İnsanoğluna bak sen. Çok şaşırıyorum gerçekten.
Bugün geç kalktım. Telefonum kapanmış gece. O yüzden alarm falan çalmadı.
Ya yine dağınık, ya yine dağınık.
Hay Allah kahretsin ya. Bugün gece bir uyandım 1. Sonra bir uyandım 4. Bir uyandım 6. Şimdi saat 8. Evet, saat 3.45. Geçen yaptığım gibi ben 4'te kalkacağım ya, ben 5'te kalkacağım deyip yatmaya devam etmedim.
Yatağa girmektense. Ay ev biraz soğuk ya. Gerçekten drama kasıyorum, o kadar soğuk değil. Lan ne kolpacısın. <laughs> İnternet yok ya.
Oha lan, yüzüm bok gibi duruyor. Sabah uyumuştum zaten bir saat. Normalde 4'te kalktıktan sonra gün içinde bir saat daha uyuyorum. Ondan sonra yürüdüm biraz, yoruldum. Anneannemin evine geldim. Bir yatmışım. Bir yatmışım. 2 saat. Daha erken uyumayı düşünüyorum artık. Çünkü olmuyor. 11'de, 12'de uyuyup da 4'te kalkması yani olmuyor. 6 saatlik uyku yetmiyor galiba. Onu 7, 7.30'a, 8'e ya mecbur çıkarmam lazım. Saat 5'e 15 var. Annem kaldırdı. Yağmur yağıyormuş dedi. Gel şu halıyı kaldıralım ıslanmasın. Diyecektim. Ha. <laughs> Annem söyledi, tamam mı? Dedi ki zayıfladın. Yüzün biraz incelmiş. İncelmiş mi gerçekten? Ay. <laughs> Gerçekten zayıflamış mıyım? Ya. Evet, hava ışımış. Saat 6. Kalkayım da şey edeyim, ondan sonra konuşalım. Ben yine kalkar kalkmaz çekmeyi unuttum. 6'yı 2 geçe kalktım. Karnım ağrıyor. Diyorum ki yatağa yatsam yorganı her yerime. Özellikle karnıma. Ama bu senaryo daha öncesinde yaşandı. Cin gibiyim. Uykum yok yani. Rüyamda gazete almak istiyorum sadece. Her şey çok pahalı. Tamam, benim sadece 100 liram var. 50'sini de annemden çalmışım. Kitapçıya gidiyorum. Gazete alam kitapçıdan. Ve bir adet gazete 13 lira diyor önce. Aa, tamam ama dolar diyor. Sonra bir hesaplıyoruz 300-400 lira falan. Bir gazete. Sonra intihar kitabının İngilizcesini bulup getiriyorum. O da 230 dolarmış. Gece korkutuyor ya. Neyse biz çalışak. Yapacak bir şey yok. Çalışacağız. Of, başım çok ağrıyor ya. Şu ışık iğrenç. Şu ışık daha iğrenç. Yine bu ışık iyi. Kitap mitap okuyamam ben bu baş ağrısıyla. Bugün kaçıncı gün ki? Bugün ayın 13'ü falan işte. Üşüyorum ya. Hiç uykum yok ama başım çok ağrıyor ya. Başımın ağrısıyla uyandım zaten ki. Aman.
Başım ağrıyor, ne yapayım?
Than we possibly could bring that as a claim on its own.
Where he came from, 'cause they've watched him between to me. This might as well not be real. He's confused, but he's still, as they gather around him. So many of them, I'm feeling or some meaning.
Bugün saat 7.30'da kalktım. Gece 2'de uyudum ama bu bir bahane değil, olmamalı. Ben şey yapmak istiyorum ya. Ben sağlıklı beslenmek istiyorum artık. Şöyle regldim 3 gündür ve bu zamanlarda kendimi istediğim şeyi yeme gibi bir
İstediğim şeyi yeme gibi bir...
Ya tamam şişmanım işte ya.